Arkadaşlar, biz 6 numarayla elektrik odasında görevimizi yapıyorduk. Oradan okuma odasında şey geldi, alarm öttü. Oraya gittik, orada da 7 numara ölüydü. 6 numara da şahit.
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum. Güvenlik odasının, elektrik odasındaydım ben de. Mutfaktaki yangın görevini yapmaya gidiyordum. O sırada işte 4 numara raporladı. Yani oyunu boş geçeceğim.
Evet, 4 numara haklı. Okuma odasındaki yangın söndürme görevimi yapıyordum. Yani 7 numarayı görmedim. 4 numara, hatta daha, pardon, 7 numarayı gördüm. 4 numara raporladı. Bu arada ben galiba mühendis miyim ne? O tarz bir şey var ismimin üstünde. Yani bilmiyorum. Şüphelendiğiniz biri varsa o kişiye oy verelim.
Abi vallahi bilmiyorum ben. Ben internetim gitti. Şu an baktığımda ben adı neydi? Ha, köylüyüm. Köylü olmayı istemiyorum ama vallahi bilmiyorum. Ben 3 numarayı bekliyorum. Yani bir şeyden habersizim ben hani.
Ben bilmiyorum, kimseyi suçlamayacağım. Ama 8 numara elektrik odasında ventin üstünde duruyor. O demiyorum ama bilmiyorum yani.
Ya 8 numara sizin götünden geliyor.
Bence boş geçelim.
İşte konuş.
Boş ya. Boş geçelim bence.
Arkadaşlar aslında ben şüphelendiğim 3 kişi var ama söylemek istemiyorum.
Bence boş geçelim.
5 numara kimlerden şüpheleniyorsun?
Yani ama tam da şey mi bilmiyorum. Öbür şeyki turda söyleyebilirim.
Boş geçelim o zaman.
Ya 3 numara Joker'miş. Vampir 8 ve 9 ve 4.
Oğlum ben zaten çıkmıştım lan.
Of.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şüphelendiklerimin hepsi vampirmiş bu arada.
Neden söylemedin?
Aa, öbür değildim ama.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben bundan sonra
Arkadaşlar 4 numara Joker vermişsin. Ama daha deminki turda şüphelendiğim herkes vampir çıktı, nasıl olduysa keşke söyleseydim. Ama neyse, zaten kazandık da. Ben onu boş geçirmek istiyorum. Yani hiç kimseye de vermeyeceğim.
5 numara keşke söylesin, zaten kazandık. Yani bence 4 numara vermeyelim. Joker kendi belli etti. Şimdi ona versek vampirler ve Joker kazanacak. Ondan dolayı boş geçelim.
Ben jöle yiyorum. O yüzden de boş geçeceğim. Yani ben şu an oynamayacağım. Tamam, ellerim jöle oldu. Yani bilmiyorum.
Abi boşu boşuna tuşa basmayın. 1000 kere mi diyeceğiz? 4
Boş geçme.
Bir numara sen ne anlattın? Arkadaşlar bir numara galiba Joker.
Buradan bir